V sesini öğreniyorum. V sesini yazarken sayıları ok yönünde takip ederiz. Adında V sesi geçen kelimeleri birlikte söyleyelim. Valiz, valiz. Vinç, vinç. Vazo, vazo. Vişne, vişne. Veli, veli. Vaşak, vaşak. Voleybol, voleybol. Vatan, vatan. Vida, vida. Vapur, vapur. Tavşan, tavşan. Eldiven, eldiven. Davul, davul. Kivi, kivi. Havuz, havuz. Kova, kova. Ayva, ayva. Kavun, kavun. Tavuk, tavuk. Civciv, civciv. Ev, ev.
Manav, manav. Ödev, ödev. Şınav, şınav. Pilav, pilav. Alev, alev.